Fenerbahçe iyi bir maç oynuyor. Fenerbahçe güzellemeleri doğru. Evet, iyi oynadı. Abi Galatasaray'da hep bir kaosla başlıyoruz ya. Ya bir Galatasaray'ı konuşamıyoruz. Mesela Icardi denen adam dün hat-trick yaptı abi. Döndükten sonra ama Erman Toroğlu'nu konuşmak zorunda kalıyoruz abi. Niye ya? Neden abi? Biraz da Galatasaray'ı burada mesela doğruya doğru deyip alkışlamamız gerekmez mi? Gözünüzü seveyim ya. Ben mi yanlış düşünüyorum anlamıyorum ki.
Ama şimdi de rakip çok zayıf yani.
3 senedir şampiyon olan bir Galatasaray'sın zaten, alkışlana alkışlana.
Erman Toroğlu çıkmış Sözcü kanalına, şimdi burada kanal ismi veriyorum da bir kanala transfer olmuş. Saçma sapan bir şey ortaya atmış. Çok güzel kendi reklamını yapmış. Bütün Türkiye'ye kanalın reklamını yaptı. PR'ını yaptı. Oh, savcılara gidince dedi ki ya benim haberim yok ki, 2 kişi konuşmuş kardeşim dedi. Halbuki toplantıda 4 kişi var. Çıkınca da Külhan Bey gibi dedi ki bana ne soruyorsunuz, gidin başkanlara sorun dedi.
Evet.
Ne güzel. Biz de kalkıp gelelim. Ertesi hafta tekrar bunu mu konuşalım? Saçma sapan absürt iddiayı.
Ben konuşmak ister misin diye sordum.
Abi komik bir olay yani. Bunu konuşacak ne var?
Çünkü gündem bütün hafta içi bu konuşulmadı mı?
Ne Fenerbahçe başkanı ne Galatasaray başkanı gidip federasyon başkanı ne olur bizi şampiyon yapın diye affedersin ağlar mı ya?
Ha, Eyüp maçından bir ihtimal tedirginlik mi yaşandı? Mesela örnek veriyorum.
Ne tedirgin ya?
Böyle bir konuda.
Ne tedirgin?
Hayır, kazanamama ihtimali bile konuşuldu mu diyorum. Konuşulan bir tek şey vardı. Bugün Erman Toroğlu'nun açıklamalarıydı. Başkanın da buna karşılık cevap vermesiydi sponsorluk anlaşmasında ve üzerine bunlar gitti konu olarak.
Evet.
Başka bir şey değil ki Galatasaray'la ilgili.
Ya yok abi, Galatasaray'ın Eyüpspor'u yenmek için bir tedirginliği olabilir mi? Eyüpspor yazık garibim yani, kayyum atanmadı galiba daha da. Yani çok zor durumda olan bir kulüp. Bugün Trabzonspor'la Fenerbahçe'nin arasındaki makası konuşuyoruz.
Bir de 10 kişi kaldılar.
Bir de sen Galatasaray'la Eyüp arasındaki makası düşün. Yani Galatasaray doğal olarak farklı kazandı.
Peki Atilla Gerin'in açıklamasını getirebilir misin bana Mutlucum? Atilla Gerin ne söylemiş? Bakalım ne diyor?
Arada büyük fark var diyor.
Farkı geçelim. Galatasaray gibi bir takımın aylık maaş bütçesi 50 bin euro olan takımı yenmek için hakeme ihtiyacı yok. Galatasaray lehine bu kararları verebilecekse başım gözüm üstüne diye bir açıklama yapıyor.
Yani çok büyük bir fark var. Sadece Eyüpspor'la da değil artık Galatasaray, Fenerbahçe ve uzun süredir diğerleri noktasındayız. Zaman zaman günlük skorlar, günlük başarılar ortaya çıkıyor. Bir takım çıkıyor, sürpriz yapıyor vesaire ama biz 4 senedir bu iki takımın, bu iki büyük kulübün rekabetini izliyoruz. Ama bana göre düne dair asıl konuşulması gereken isim Mauro Icardi'dir diye düşünüyorum. Noah Lang'dır diye düşünüyorum açıkçası. Ya da bana göre Singo'dur diye düşünüyorum. İkinci yarı oyuna girdi. Mauro Icardi gerçekten çok daha fit, çok daha güçlü. Aynı zamanda bu tip sakatlıktan dönmek kolay değildir.
Icardi'nin de görüntüsünü verme şansımız varsa araya konuşurken.
Bu sakatlıktan dönmek kolay değil. Rodri gerçekten Ballon d'Or almış, İspanya milli takımıyla şampiyonluklar yaşamış, City'yi belli bir noktaya taşımış bayrak oyunculardan bir tanesi. Icardi ile aynı sakatlığı yaşadı ve halen o eski ritmini, formunu bulabilmiş değil. Icardi belli bir noktadan sonra yaklaşık 1-2 haftadır gerçekten kilo vermesiyle birlikte Galatasaray'a enerji katıyor ki Burada gözden kaçan güzel bir detay var. Hatta bugün Türkiye Gazetesi'ne de onu yazdım. Dördüncü sezonunu yaşıyor Icardi. Icardi'nin gol attığı sadece 3 maçı kaybetmiş Galatasaray. Yani 76 gol atmış. Sadece 3 maçta attığı gol galibiyeti yetmemiş. Biri Bayern Münih maçı, biri Başakşehir maçı, kupa maçı, biri de Beşiktaş karşılaşması 3-1 olması lazım. Yani çok winner bir oyuncu. Bu bir gerçek. Güçlü olursa da muhtemelen ilerleyen dönemde Okan Hoca taktiksel değişime de gidecektir. Yani hem Icardi hem Osimhen'in düzenli olarak ilk 11'de forma giyeceği, aynı zamanda 30 milyon euroluk Singo'ya şu anda Okan Hoca ilk 11'de açık konuşalım yer arıyor. Aynı zamanda Singo'nun da bu denklemde yer alabileceği üçlü sistemi deneyecek Okan Buruk.
Bir de Icardi ile Osimhen'i çok iyi yönetiyor. Osimhen asist yapıyor.
Tabii.
Bir aralarının çok açılacağı, problem olacağı, yani çok ciddi bir, yani
İlk geldiği dönem gibi işte. Icardi, Osimhen hani ikili bir forvet durumu, 4-4-2 gibi bir sisteme dönme.
bu az az bir şey değil yani böyle iki tane çok farklı karakteri bir potada böyle kullanabilmek önemli bir başarı.
Çok büyük bir lüks.
%100.
Hayır lüks de yani abi
Yani hani çok, aşırı büyük bir lüks. Sen Fenerbahçe gibi bir takım Duran ve En-Nesyri'yi elinden çıkartmışsın.
Ama teknik direktör için de aslında şeydir yani çok bir.
Hadi tedirgin yani orada da biraz böyle arada kalabilecek bir durum Okan Hoca için de. Tabii ki o da ayrı bir konu ama alternatif olarak da bakıyorsun kanatlarını da besliyor seni.
Kesinlikle.
En sonunda Leroy Sané de geri dönüyor. Aslında Juventus maçında sahada olacak dendi. Tam hazır bir şekilde dönüyor bildiğim kadarıyla. Seninle de bunu konuşmuştuk.
Ya Leroy Sané aslında şunu da söyleyeyim, yani Leroy Sané bu maçta da oynayacak durumdaydı ama yabancı kontenjanı gereğince bir oyuncunun kenara gelip alınması gerekiyordu. Geçen hafta yanlış hatırlamıyorsam Naga yoktu kadroda. Bu hafta bir anlamda Sané yeni sakatlıktan çıktığı için Okan Hoca hani biraz daha dinlensin, daha güçlü Juventus maçında oynasın diye. Yani Juventus maçında Sané ilk 11'de başlayabilir zaten.
Aslında şöyle görüyorum ki iki tane hatta üç hatta dört isim diye sayabilirim arka arkaya.
Takımla çalışıyor yani.
Torreira, Jakobs, Şalay, Sara diyebilirim.
Evet. Barış.
Barış diyebilirim.
Barış.
Mesela hani burada kozları, <laughs> barutların hepsini cephaneliğe koymuş. Diğerleriyle idare edebilirim demiş Eyüp maçında. Juventus maçı içinde bütün her şeyiyle hazırım mesajını veriyor Okan Hoca.
Doğru. Doğru. Yani ister istemez Juventus maçı akıllarda var. Çünkü Galatasaray için çok büyük önem arz eden bir karşılaşma. Ve nitekim de as oyuncuların, daha doğrusu Juventus maçında ilk 11'de %100 kullanmayı düşündüğü futbolcuları da kenarda tuttu. Bir anlamda da winner oyuncularla da 4-5 winner oyuncusuyla da kazanmayı hedefledi tabii ki Eyüpspor karşılaşmasını.
Ali Naci hatırlıyorsun geriye döndüğünde Kazımcan, Arda, Kaan Ayhan falan görüyordu Okan Buruk. Kimi oyuna
Ya şimdi biraz evvel şeyi
onları da göremiyordu.
sokacağım falan diye düşünüyordu.
konuştuk ya, Fenerbahçe'nin yedek kulübesini konuştuk ya, işte şu şuradan bu buradan vesaire falan.
Onları da.
Şimdi Galatasaray'da yaptığı hamlelerle zaten Galatasaray'ın sahadaki 11'i Okan Hoca'ya da göre, Galatasaray yönetimine göre de, hakeza bence bana göre de şu anda hala Türkiye'nin en iyi 11'i sahada. Ama yedek kulübesiyle alakalı Galatasaray'ın zafiyeti vardı. Kadro derinliği anlamında Fenerbahçe'nin gerisindeydi. Ama devre arasında yaptığı bu 5 eklemeyle birlikte Galatasaray kulübede de güçlü olmaya başladı. Mesela insanlar, hatırlayalım, geçen hafta neyi eleştiriyordu Galatasaraylıların birçoğu? Kazımcan'ın Başakşehir'e kiralanması. Abi, yani kadro derinliği olduğu için Eren Elmalı Rize'de süre alamadı. Bir dakika dahi süre alamadı yani Eren Elmalı. O yüzden Kazımcan verildi. O anlamda artık yedek kulübesi de kalitelenen Galatasaray halen bence ligde favori ama Şampiyonlar Ligi çok önemli. Bu arada Juventus formsuz falan değil. Özellikle o yanlış hatırlamıyorsam Allegri geldi başına son dönemde. Allegri ile birlikte çok önemli bir çıkış yakalamış durumdalar ama bugün Inter deplasmanında 10 kişi kaldılar onlar. İlk yarı sonunda ve 2-2'ye de getirdiler. 2-1 geriye düşüp 2-2'ye getirdiler. 90+5'te gol yediler. 3-2 oldu. Çok güçlü bir orta sahası var. Ben geçen hafta Juventus'un oynadığı Lazio maçını da izledim.
Zelinski'nin attığı golle.
Yani güçlü bir orta saha hattı var. Orada ilk karşılaşma özelinde Galatasaray için en büyük sıkıntı Lemina'nın kart cezalı sebebi olması nedeniyle forma giyemeyecek. Bu büyük bir problem. Okan Hoca orada hangi eklemeyi yapmalıyım diye açıkçası düşünüyor. Çünkü sert bir orta saha gerekiyor. Sara biraz defansif olarak o aksiyonlarda çok etkili bir oyuncu değil. Belki o üçlüyü ya da sistemi değiştirebilir. Bakarsınız sürpriz olur. Ama şu an itibariyle Lucas, Sara, önleri Yunus başlayacak gibi gözüküyor.
Peki Boey'nin gelişiyle ilgili olarak takımı
Ben beğenmedim. Ben açık söyleyeyim.
Hazır değil, hazır değil.
Sacha Boey bence hazır değil. Eğer Okan Hoca bence şu an CV'ye bakıp bir karar alırsa, yani Sacha Boey'la başlarsa Juventus maçında bence hata yapar. Şalay çok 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 önünde bence şu anda Sacha Boey'un.
Sane, Şalay Sane kanadı diyorsun.
Bence oradan gitmeli Galatasaray. Sacha Boey çok kalınlaşmış, maç ritmi yok. Dün bence iyi bir görüntü çizdiği kanaatinde değilim. Bir de bana göre artık Galatasaray'ın as stoperi Wilfred Singo'dur. İkinci yarı girdi, atlet, çevik, çok hızlı ve siz bu oyuncuya niye 30 milyon euro verdiniz? Monaco takımı formasıyla Şampiyonlar Ligi'nin enleri arasında, ilk 3 stoperi arasında çünkü imza attığı istatistikler. O yüzden 30 milyon euro yatırım yaptı değil mi Galatasaray bu oyuncuya? Sağ bek oynatmak için yapmadı ya da ön libero oynatmak için yapmadı. Şimdi elinizde böyle bir oyuncu var ve bana göre düşüşte olan bir Davinson Sanchez var. Herkesce. O patron performansını veremiyor.
Singo'yu stoper oynat, Sanchez'i at şeyin yerine, Lemina'nın yerine.
Sanmıyorum abi. Çok zor. Çok zor abi. Yani Singo'yu bir ara denedi hoca. Yok, direkt gündem dışı bıraktı bu konuyu.